Oh,
Aman tanrım.
Ben çok üzgünüm.
Prithvi. Çok affedersin, sen iyi misin?
Bu çok sıcak. Canım çok yanıyor. Ben hemen tuvalete gidip üstümü temizleyeceğim, tamam mı? Affedersiniz.
Lavabo nerede? Gösterir misiniz? Lütfen.
Ah, bu nedir Karan? Neden üstüne sıcak çorba döktün?
Ama...
Ayrıca ondan özür bile dilemedin. Sen gerçekten çok kabasın.
Karan, bu hiç iyi olmadı. Hadi git ve ona yardım et, hadi.
Tamam, gidiyorum.
Prithvi?
Dur bir daha bakayım.
Prithvi?
Hiçbir işe yaramayan Karan kendini ne sanıyor böyle? Benimle uğraşıyor. Benimle. Hah. Zavallı adam. O kadar zavallı ki herkese kendini, çevresindeki herkese kendini iyi biri gibi gösteriyor. Ama ben ona göstereceğim. Elimden kurtulamayacağım. Ne oldu? Senin adın Karan mı? O zaman bana neden bakıyorsun? Ellerini yıka ve hemen dışarı çık.
Hey, delirdin mi sen ha?
Bana bak. Sen benim ne kadar deli olduğumu bilmiyorsun tabii. Hemen dediğimi yap, yoksa...
Hey Prithvi. Ne yapıyorsun? Bırak o adamı. Yazık ona. Lütfen gidin. Bu adamın deli olduğunu görüyorsunuz değil mi? Bence ona bulaşmayın. Gidin.
Sen neden benim peşimden buraya geldin? Hiç utanman yok mu? Evet biliyorum. Sen buraya boşuna gelmedin. Ayağımın ne kadar kötü olduğunu görmeye geldin. Sen beni acı çekerken görmek istiyorsun değil mi? O sıcak çorbayı bilerek üzerime döktün. Sendin o. Şimdi buraya geldin çünkü benimle dalga geçmek istiyorsun.
Sen ne saçmalıyorsun böyle Prithvi?
Ben sadece doğruları söylüyorum. Garsonun elindeki o sıcak çorbayı bilerek döktüğüne çok eminim Karan. Bir şeyi sakın unutma. Bu yaptıklarının hepsini misliyle ödeyeceksin.
<laughs> Hiç anlamıyorsun. Buraya iyi olup olmadığını sormaya geldim. Ciddi bir yaran olup olmadığını kontrol etmeye geldim. Neden bana kızıyorsun? Ben buraya boşuna gelmişim. Gerçekten o çorbayı üstüne dökmek isteseydim tutup başından dökerdim, tamam mı? Üstüne dökmezdim. Ama iyi ki üzerine döküldü. Çünkü sen bunu hak ettin. Sonuna kadar hak ediyorsun.
Sen sıradan turnuvaları kazanan aptal bir kriket oyuncususun Karan. Sakın kendini değerli sanıp kibirlenme. Olur mu? Sence kafama çorba dökmeye cesaret edebilir misin?
Bu daha hiçbir şey. Eğer yoluma çıkarsan yollarda kullanılan sıcak asfalt var ya, onu senin üzerine dökerim. Ayrıca senin gibi biri acı çekmeyi hak ediyor. <laughs>
Devam et Karan. Sen hayal kurmaya devam et. Hiç umurumda değilsin biliyor musun Karan? Acaba senin gibi aşağılık düşmanlarıma ne yaptığımı biliyor musun? Sırf beni bir kez haksız çıkardın diye benden daha iyi olduğunu mu düşünüyorsun? Ha? Ayrıca çok iyi bir kriket oyuncusu olabilirsin Karan ama sen de benim gibi birini alt edecek yürek yok.
Bu savaşın eşit olmadığı düşünüldüğünde böyle konuşman doğru değil. Bana göre kolay lokmasın. Güçlüyüm diye ortalıkta gezmeye kalkma. Senden daha güçlüyüm. Senden korkmuyorum. Sakın beni tehdit etme. Neden biliyor musun? Çünkü ben Karan Luthra'yım. Seninle benim aramdaki fark işte bu.
Bir dakika. Şimdi anladım. Şimdi o sıcak çorbayı neden benim üzerime döktüğünü daha iyi anladım Karan. Çünkü beni mutlu görmeye dayanamıyorsun. Bu seni rahatsız ediyor. Oo. Beni kıskanıyorsun çünkü sana söyledikten tam 3 gün sonra Preeta ile nişan yapıyoruz. Sen kıskandığın için üzerime sıcak çorbayı döktün değil mi? Elbette. Senin asıl sorunun bu işte Karan. Ünlü Karan Luthra benim mutluluğumu kıskanıyor. Bir dakika. Evet. Hey, burada değil. Ne aradığımı biliyor musun? Küçük bir bez. Seni böyle utançla görünce yüzünü örtmemiz gerektiğini düşündüm. Çok üzücü. Çok üzücü.
Kapa çeneni. Benim seni kıskandığımı düşünüyorsun, öyle mi? Bu hiç doğru değil. Unutma, ben ünlü bir oyuncuyum. Ben Karan Luthra'yım. Ben senin gibi basit insanlarla ilgilenmem. Zavallı adam.
Hayatımla ilgilenmiyorsun ama Preeta'nınkiyle ilgileniyorsun değil mi? Ha? Sürekli onun peşinde olduğunu biliyorum Karan. Sen gözlerini ondan alamıyorsun. Her şeyi biliyorum. Ayrıca onun etrafında olmayı seviyorsun Karan. Onunla dans etmek için can atıyorsun değil mi? Çünkü sırf onunla dans etmemem için beni engellemeye çalıştın, hatırladın mı? Çünkü sen Preeta ile olan mutluluğumu kıskanıyorsun Karan.
Bir de çıkmış karşıma umurumda değil diyorsun. Ben her şeyi görüyorum. Preeta'nın kalbini kazanmak istiyorsun. Ama maalesef bunu yapamazsın Karan. Çünkü ona sahip değilsin. Sen arkadaş olmak istedin ama o olmadı. Sen ona sahip olamazsın çünkü o benim.
Sadece senin gibiler bir kız hakkında böyle konuşabilir. Onunla nişanlanacaksın. Kimden bahsettiğinin farkında bile değilsin sen.
Bunun farkındayım. Evet, Preeta benimle nişanlanacak Karan. Eğer onun hakkında konuşacak biri varsa o sadece ben olabilirim. Bunu senin de anlaman gerekiyor. Bunu bil artık lütfen, tamam anla. Preeta ile evlendiğimiz gün ona şunu söyleyeceğim Karan Luthra. Nişanlım Preeta'dan seni sonsuza dek hayatından çıkarmasını isteyeceğim. Onunla evlendiğimizde sizin aranızdaki bu yakın arkadaşlık bitecek.
Evlenmene izin vermeyeceğim. Evet. Doğru duydun.
Ne dedin sen? Nişan olmayacak mı? Ah Tanrım. Ah. Karan Luthra. Düğün iptal mi olacak? Ah, aman Tanrım. Hadi git ve iptal et. Becerebilirsen yap. Hadi git ve Bayan Arora'ya Preeta'ya uygun olmadığımı söyle. Ve o da hemen bu düğünü iptal etsin. Git. Hadi git. Gitsene. Sanırım sen şunu unuttun. Sevgili Preeta'nın düğünü bir kez iptal edildi. Peki neden?
Evet. Biliyorum. O adam Preeta'yı hak etmiyordu.
Harika. Demek o adam suçlu, öyle mi Karan? Ha? Sana göre Preeta ile kim evlenmek isterse istesin hiçbiri ona uygun değil. Peki ona kim uygun? Bu toplum ona ne diyecek? Toplum her zaman Preeta'yı suçlu bulacaktır. Çünkü düğünü tekrar tekrar iptal edilecek ve toplumdaki herkes onu sorgulayacaktır. Bu benim için sorun değil. Çünkü ben bir erkeğim. Hiç kimse beni suçlayamaz. Yani ben kadın olsaydım toplum sadece beni suçlu bulurdu. Ama bana hiçbir şey olmayacak. Anladın mı? Beni iyi dinle. Öyleyse şimdi beni çok iyi anlaman gerekiyor. Preeta sadece Prithvi'nindir. Evlenmemize asla engel olamazsın.
Öyle mi? Sanırım sen Karan'ı hiç tanımamışsın. Kim olduğumu bilmiyorsun. Ben Karan Luthra'yım, tamam mı? Durum ne kadar zor olursa olsun istediğimi yaparım. Anladın mı?
Öyle mi? Hadi.
Hadi git. Neden gitmiyorsun? Hadi. Yapacağını söylediğin şeyi yap hadi Karan. Hadi bana ne yapabileceğini göster. Hadi. Gitsene. Durdurmayacağım. Hadi git bakalım. Sen benim için asla bir engel değilsin. Anladın mı? Arkanı dön ve buradan git. Ama kaybettiğinde de ayaklarıma kapanıp seni affetmem için bana yalvaracaksın.
Kapa çeneni. Demek sorun değil. Bekle ve ne yapacağımı gör. Söz veriyorum. Bekle ve izle. Anladın mı? Bunu Preeta'yı sevdiğim için yapmayacağım. Yapacağım çünkü sen düzgün bir kızla olmayı hiç hak etmiyorsun Prithvi. Sen bir kızın hayatını mahvedersin. Ama ne olursa olsun Preeta ile evlenmene izin vermeyeceğim. Beni anladın mı? Anlasan iyi olur. Çekil.
Bay Luthra, lütfen biraz tatlı alın.
Tatlıya asla hayır demem. Gerçekten çok güzelmiş.
Eğer beğendiyseniz bir tane daha alabilirsiniz.
Evet, çok beğendim.
Mahesh, ne yapıyorsun? Şeker hastası olduğunu unutma ama.
Bayan Sarla bize harika haberler getirdi. Preeta ve Prithvi 3 gün sonra evlenecek Raki. Sağlığın için endişelenme. Gördüğün gibi bana bir şey olmaz Raki. Sadece biraz kilo alırım.
Ben senin için yeni kıyafetler alırım. Gardırobunu tekrar elden geçiririz. Bu seni mutlu etti mi?
<laughs> Evet, ben çok mutluyum.
Evet. Bayan Karina, biraz tatlı alın lütfen.
Buyurun. Ha, boş verin, o almasa ben alırım. Karina daha sonra alacaktır. Eğer bir sakıncası yoksa bir şey sorabilir miyim? Şimdiye kadar tüm hazırlıkların yapıldığını çok iyi biliyorum. Hatta bitmiş de olabilir. Ama eğer bir şeye ihtiyacınız olacak olursa lütfen çekinmeden bize de söyleyin. Yardım ederiz.
Merak etmeyin Bay Mahesh. Biz her şeyi hallettik.
Hayır Bayan Sarla. Aslında eşim bunu sizi incitmek için söylemedi. Aslında söylemek istediği şey biz Preeta'yı kendi kızımız gibi çok severiz. Eğer bu düğün için birine nakit para vermek zorunda kalacak olursanız lütfen hiç çekinmeden bizden isteyin. Çünkü biz sizleri kendi ailemiz gibi görüyoruz. Sizi çok seviyoruz, değil mi?
Evet, çok haklısınız Bayan Raki. Gerçekten. Tıpkı yüzünüz gibi kalbiniz de çok güzel. Bana gerçekten yardım etmek istediğinizi biliyorum. Preeta ve Srishti'yi seviyorsunuz çünkü siz çok iyi birisiniz. Eğer bunu bana başkası söylemiş olsaydı gerçekten utanırdım. Ama siz olduğunuz için hiç utanmadım.
Çünkü siz bizi gerçekten seviyor ve çok saygı duyuyorsunuz bize. Ben bütün hazırlıkları yaptım ama bir yardıma ihtiyacım olursa inanın tek geleceğim kişiler sizlersiniz. Çünkü biz sizleri bir yabancı olarak görmüyoruz. Sanki siz benim ailem gibisiniz. Sonuçta sizler bizlere her zaman şefkatli ve çok saygılı oldunuz. Aslında benim ne zaman bir yardıma ihtiyacım olsa aklıma ilk gelen abi ve ailesi olurdu. Damat değil, oğlum gibi. Aslında son birkaç ayda sizlere ve çocuklarınıza öyle bir bağlandım ki benim ailem oluverdiniz. Emin olun ki eğer yardıma ihtiyacım olursa ilk size gelirim. Dürüst olmak gerekirse Preeta'nın nişanının olacağını öğrenen ilk kişiler sizsiniz. İlk önce buraya gelmeye karar verdim. Çünkü kızımı çok seviyorsunuz. Ve sizin başkalarından önce kızım Preeta'nın nişanını öğrenmeye hakkınız var. Düşünün, henüz Abi ve Pragya'ya bile söylemedim. Onlardan önce gelip size söylemek istedim. Şimdi gidip hemen onlara da söylemem gerek, yoksa beni affetmezler.
Çok teşekkür ederiz Bayan Sarla. Çok mutlu oldum. Öyle değil mi Raki?
Kesinlikle canım. Bayan Sarla, lütfen oturun. Sizin için bir fincan çay getireyim. Hı?
Tamam.
Bu adam bir aptal. Kendini ne sanıyorsun ha? Ha? Bu adama tahammül edemiyorum. Arkadaşım Preeta hakkında böyle ileri geri asla konuşamaz. O beni daha hiç tanımıyor. Ama görecek gününü. Hey!
Sakin ol. Sana ne oldu böyle? Neden bu kadar kızgınsın?
Sen burada ne yapıyorsun?
Ne demek bu? Sen Prithvi'yi getirmek için gittin. Neden dışarıda duruyorsun? Ne bu halin böyle? Neden bu kadar kızgınsın? Ne oldu?
Boş ver abi, unut gitsin. Onun hakkında konuşmayacağım.
Karan, söylesene ne oldu? Neden bu kadar kızgınsın? Neden bana unutmamı söylüyorsun? Bunun bir nedeni olmalı. Durduk yere böyle olmadın, öyle değil mi? Söylesene, sorun ne Karan?
Ah Rişap abi. O adam Prithvi var ya. Preeta için uygun biri değil. Beş para etmez biri.
İkimiz de bunu çok iyi biliyoruz zaten Karan.
Evet ama o bugün onun hakkında neler dediğini biliyor musun?
Ne dedi?
Saçmalayıp durdu. Onların bu evliliğinden mutlu olmadığımı söyledi.
Ama bu doğru. İkimiz de memnun değiliz. Eğer söylediği sadece buysa lütfen onu ciddiye alma Karan. Boş ver, aldırma.
Bunu söylememeliydi. Güya ben Preeta'yı çok seviyormuşum, çok kıskanıyormuşum. Onlar evlendikten sonra Preeta'nın benimle görüşmesine asla izin vermeyecekmiş. Baksana. Bu adam kendini ne sanıyor? Söylesene abi. Ha?
Onun aşağılık bir adam olduğunu biliyoruz Karan. Sanırım bu adam delirmiş.
Kesinlikle. İşte ben de bunu söylemeye çalışıyorum abi. O adam deli. Hiçbir şey bilmiyor. O utanmaz bir adam. Söylesene, Preeta'nın onunla evlenmesine nasıl engel olacağız abi?
Karan, başka bir seçeneğimiz var mı? Biz hiçbir şey yapamayız.
Bir şey olmalı. Onun Preeta ile evlenmesine izin vermeyeceğim. Düğünlerini iptal edeceğim. Bak gör. Bugün bunu ona da söyledim. Senin Preeta ile evlenmene asla izin vermeyeceğim dedi.
Bunu ona mı söyledin ha?
Bana bağırıp durma abi, lütfen. Bu söylediğimi Sarla teyzeye söylerse ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Duymak da istemiyorum. Yeter.
Lütfen beni dinler misin Karan?
Dinlemeyeceğim.
Beni iyi dinle. Bu yaptığın gerçekten yanlış Karan. Bir şey yapacaksan sessiz sakin yapmayı deneyebilirdin. Neden gidip ona meydan okudun ki? Bir hata yaptın. Şimdi neler olacağını biliyor musun?
Abi artık bu konuyu tartışmak istemiyorum. Sakın ondan özür dilememi de beklemeyin. Bunu asla yapmayacağım. Asla.
Bak Karan, yaptığın şeyin yanlış olduğunu anlamalısın artık. Bu hassas bir konu.
Hala onu destekliyorsun. Çünkü mükemmelsin. Ben senin gibi değilim.
Tamam, yeter artık, tamam. Sakin olur musun? Ona meydan okudun. Tamam, bu sorun değil. Halledeceğiz. Tamam mı? Hiç merak etme. Sakin ol, rahatla. Hadi.
Karan ve Prithvi kavga etti. Prithvi çok kızgın olmalı. Hemen gidip onu sakinleştirmeliyim. Zavallı aşkım. Ne yapacağım? Hemen yanına gidip ona sıkı sıkı sarılacağım. Sakin olmak zorunda. Onun şu anda bana ihtiyacı var.
Herkes nereye gitti böyle? Prithvi de dönmedi. Rişap ve Sherlin de ortada yok. Burada tek başıma oturup duruyorum. Gidip onlara bakmalıyım.
Hanımefendi, kimlerin hangi yemeği seçtiğini hiç bilmiyorum.
Lütfen yemekleri siz buraya bırakın. Kendileri gelip alırlar. Siz oraya koyun.
Teşekkür ederim.
Daha iyi misin?
Evet.
Gerçekten iyi misin? İçeri girelim. Herkes bizi bekliyor.
Sen git. Ben o aptalı getireceğim.
Seninle birlikte geleceğine emin misin? Hadi gidelim.
Hayır abi, sen git. O aptal Preeta'nın orada oturduğunu bilmiyor musun? Yine bana kızıp duracak. Karan neden böyle yaptın? Sen çok küstah birisin. Sen aptalın tekisin. Zaten birçok saçmalığa katlandım. Ben gidip onu getireyim.
Peki tamam, getir onu. Biz içeride seni bekleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Dinle. Sakin ol.
Peki.
Hey, nerelerdesin yakışıklı Karan? Seni özlüyorum. Malişka. Çok üzgünüm tatlım. Şu anda çok meşgulüm. Seni sonra ararım, tamam mı?
Elbette bunu biliyorum tatlım.
Bu Prithvi'nin sesi değil mi? Sanırım o bir kızla konuşuyor. Prithvi acaba kiminle konuşuyor?
Elbette bunu biliyorum. Biliyorum tatlım. Biliyor musun? Hayatımdan çıktığından beri kendimi çok yalnız hissediyorum. Sensiz çok eksiğim. İnan bana aşkım, sensiz yapamıyorum. Bu benim hatam değil. Bu senin hatan. Çünkü sen beni terk ettin. Ben çok üzüldüm. Berbattım.
Prithvi'nin kız arkadaşı. Ha?
Sen nereye gittin Rişap?
Aslında birini kontrol etmek için dışarı çıkmıştım. Bir şey yedin mi? İstersen sipariş verebilirim ama eğer istersen...
Hayır. Nasıl yiyeceğim ki? Burada kimse yoktu. Nasıl tek başıma yiyebilirim ki?
Ama Sherlin... Peki Sherlin nereye gitti?
O biraz önce gitti. Bir arama yapması gerektiğini söyledi. Ama henüz dönmedi. Prithvi de üzerine temizlemeye gitti ama o da hala buraya gelmedi.
Ben de çok üzgünüm. Benim de biraz işim vardı.
Hiç sorun değil.
Karan'ı kontrol etmeye gitmiştim. Farkında mısın? Karan dışında herkesten bahsettin.
Ah, ne söyleyebilirim ki? Aklında neler olduğunu asla anlayamazsın. Karan'ın ne dediğini, ne yaptığını, nasıl davrandığını inan bana hiç anlamıyorum Rişap. O her zaman ne dediğini duymadın mı? Herkesin içinde neler söyledi. Neden nişanlanmadın, neyi bekliyorsun dedi. Görüyorsun işte, bunu beni düşünerek söylemediği kesin, benimle alay ediyordu. Bir an nişanlanmamı istemediğini bile düşündüm.
Bu doğru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.